Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Siz istemediğiniz halde telefonunuza şirketlerden, firmalardan S M S'ler, aramalar, mailler geliyor. Artık o raddeye geldi ki gün içinde gelen aramalardan bıkan insanların huzuru alt üst oluyor. Şimdi sana öyle müthiş bir bilgi vereceğim ki birkaç dakikanı ayırıp dediklerimi yaparsan istemediğin hiçbir firma, şirket seni arayamayacak, S M S gönderemeyecek. E-Devlet'ine giriyorsun. Arama butonuna Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi yazıyorsun. Sağ taraftaki onayları yönet seçeneğine tıklıyorsun. Evet, bu sayfada sizi aramasına veya S M S göndermesine izin verdiğiniz firmaların hepsi liste halinde çıkıyor. Size ulaşmasını istemediğiniz firmanın yanındaki onay düzenle butonuna tıklayın. Sesli arama ya da kısa mesaj kısmına da red butonuna basın. Kaydete basıyoruz ve bitti. Artık çok daha nezih ve gürültüden uzak bir hayatımız oldu. Bu firmalar artık sizi arayamayacak, S M S gönderemeyecek. Bu videoyu muhakkak kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın. Hesaplarınızı da paylaşın ki herkes faydalansın. Annenizin, babanızın, büyüklerinizin e-devletine de girip onlara da aynı işlemi yapmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.